8. Sorumuzda devam ediyoruz. 4734'e göre, yani Kamu İhale Kanunu'na göre ihale sözleşmesi aşağıdakilerden hangisi arasında imzalanır? Yani hangi ikisi arasında imzalanır diye sorsak daha doğru olur. Şimdi biliyorsunuz bu kavramları daha önceki sorularımızda biraz bahsetmiştik. Bir tekrar üzerinden geçmiş olalım. Biliyorsunuz artık hani sözleşme aşamasına gelindiği zaman bizim hani tedarikçi, hizmet sunucusu, yapım müteahhiti, yani mal alımları için tedarikçi dediğimiz teklif veren kişilere, hizmet alımları için hizmet sunucusu, yapım işleri için yapım müteahhiti demiştik bu teklif veren kişilere. Bunların hepsine birden de istekli demiştik. Ancak bunlar artık hani sözleşme aşamasına henüz gelmemiş. Yani bu dördünde ya A, B, C, D, A, B, C, D şıklarında henüz daha sözleşme aşaması yok yani. Bunlar sadece mal, hizmet ve yapım işlerinde bunların teklif veren kişiler. Bunların hepsine birden de istekli denmiş. Yalnız bunlarla sözleşme imzalandığı zaman bunların ismi hangisi olursa olsun yüklenici oluyor. İster tedarikçi olsun öncesinde, ister hizmet sunucusu olsun, ister yapım müteahhiti olsun. Bunların hepsi yüklenici olmuş oluyor. Çünkü artık adı üzerine sözleşme imzalandığı zaman işi yüklenmiş oluyor. Yani mantıksal olarak yüklenici ismini buradan aklımızda tutabiliriz yani. Sözleşme imzalanmış, yükü omzuna almış yani artık bu işi yapacak. O yüzden ihale sözleşmesi idare ile yüklenici arasında imzalanıyor. Yani idare gidip de bir mal alım işine teklif veren tedarikçi ile sözleşme imzalayamaz. Ya da bir hizmet alım işine teklif veren hizmet sunucusuyla sözleşme imzalayamaz. Aynı şekilde bir yapım işi, bir bina yapımı olsun, gidip onunla sözleşme imzalayamaz idare. Bunların üçüne birden, yani mal alım işine teklif veren, hizmet alım işine teklif veren ve yapım işine teklif veren hepsine birden biz istekli diyoruz. Bunlar sadece istekli. Hepsi birden istekli. Ancak sözleşme aşamasına gelindiği zaman artık ismi yüklenici oluyor ve doğal olarak sorumuzun doğru cevabı E şıkkı, sözleşme idare ile yüklenici arasında imzalanıyor.